Ee, merhabalar. Ee, ben Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanı Kıvanç Onan. E, iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi iki bin yirmi iki yılında da mezun sohbetlerimizde, e, mezunlarımızla buluşmaya ve onların hem deneyimlerini hem de üniversitedeki eğitim hayatlarındaki detayları bizleri, bizlerle paylaşması için, e, sohbet etmeye devam ediyoruz. E, bugün de yine, e, bir mezunumuz bizimle birlikte Esra Özay. Esra iki bin on iki, e, Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü mezunu. Şu anda da lojistik sektöründe yönetici olarak çalışıyor. Ee, biraz sonra detayları konuşacağız ama, e, ben kendisini gayet hem çok neşeli hem de çok çalışkan bir öğrenci olarak hatırlıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, ve şimdi, e, sohbetimize başlayacağız. Öncelikle hoş geldin Esra.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim.
Tekrar seni, e, burada görmek, bu <laughs> koridorlarda görmek çok güzel. <laughs> Ee, şimdi ben öncelikle şöyle, e, başlamanı rica edeceğim. Bir kısaca kendinden bahset. Ee, özellikle mezuniyet sonrası neler yaptığından bahset. Sonra konuşmaya, sohbete devam edeceğiz.
Tabii ki. Eee, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum, İstanbul doğumluyum. iki bin on iki Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Eee, iki bin on, iki bin on dört, iki bin on üç yılında da Marmara Üniversitesi, eee, Yönetim ve Organizasyon Yüksek Lisansını tamamladım. E, iki bin on ikide Haziran'da mezun oldum, Temmuz'da iş hayatına başladım. Etika, Estetika Sağlık Grubu, Hastaneler Grubu'nda, eee, Yönetim Organizasyon Departmanı'nda ilk olarak işe başladım. Ondan iki yıl sonra, e, daha çok endüstri mühendisliğini kullanabileceğime inandığım lojistik sektörüne geçiş yaptım.
Hı hı.
E, Schenker Arkas, e, şirketinde yaklaşık iki yıl iş analistliği yaptım.
Hı hı.
Schenker Arkas'tan sonra aslında bu, e, bu ülkede çok önemli, lojistiğe gerçekten yön verdiğine inandığımız, e, dünya markası şirketlerden birisi olan Ekol Lojistik'te yaklaşık iki buçuk yıl, e, satış ve operasyon departmanında çalıştım.
Hı hı.
E, oradan sonra Fransız şirketi olan, yine dünya devlerinden otomotiv şirketi olarak bilinir, hatta otomotiv sektörüne yön veren şirketlerden birisi olan Cefco şirketinde yaklaşık iki buçuk yıl çalıştıktan sonra bugün Atom Lojistik ailesinde bir Türk markası ve dünya lideri olma yön, yön, yönünde ciddi adımlar atan, e, bir şirket, yüzde yüz Türk ortaklı bir şirkette satış pazarlama müdürü olarak çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bugün üç kişilik bir ekip yönetiyorum. Ee, yaklaşık, e, aslında şöyle söylemek gerekir, e, endüstri mühendisi olarak ba-, ilk olarak daha çok endüstri mühendisi hissettiğim günlerden bugüne çok şey değişti aslında. O koridorlardan buraya aslında baktığımızda. E, ama bugün geldiğim noktada doğru yeri doğru şekilde bulduğuma çok inanıyorum.
Hı
E, bugün onuncu yıl aslında endüstri mühendisi olarak.
hı.
Ben bu binadan mezun olmadım ama böyle bu kadar büyük bir binada da sizler tekrar karşılaşıyor olmak çok mutlu etti beni.
Evet. Bizi de çok mutlu etti seninle tekrar bir araya gelmek. Akademik açıdan sana en çok yardımcı olan, e, Unsur neydi öğrencilik hayatında?
Ben daha sonraki birçok endüstri mühendisi, birçok hem de çok büyük üniversitelerden mezun endüstri mühendisiyle karşılaştığımda Doğuş'la en büyük farklarının şu olduğunu keşfettim. Üç farklı staj yaptık biliyorsunuz. Bilmiyorum hala aynı konseptte mi devam ediyor okul ama e, bizim için, yani ben üç farklı alanda da kendimi görme ve deneme şansı elde ettim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Üstüne bir de neredeyse yarım dönem kadar iş hayatına atılma şansı veren bitirme projesiyle beraber ben aslında nerede, nasıl çalışmak istiyorum, on yıl sonra kendimi nerede görmek istiyorumu çok güzel test ettim. Bence bu, bu okuldan mezun olurken benim yanıma aldığım en güzel bilezik buydu.
Staj deneyimi.
Staj ve bitirme projesi.
Staj ve bitirme projeleri. Bitirme projelerini de uygulamalı olarak yapmıştınız herhalde.
Evet, biz uygulamalı olarak yaptık aynen. Biz pandemi çocuğu olmadığımız için birazcık bizim bitirme projelerimiz gerçekti.
Hı hı. Maalesef bu son iki yılda pandemiden dolayı birazcık e, yüz yüze eğitim konusunda sıkıntı yaşadık. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak.
İnşallah.
E, şimdi peki akademik tarafını konuştuk ama bir de akademik dışı e, fa- faaliyetler de var bir üniversitede. Akademik dışında e, faydalanabileceğin e, kültürel, sosyal, sportif faaliyetler de var. Bunlardan e, en çok faydalandığın, sonrasında iyi ki yapmışım dediğin neler var? İşte kulüp faaliyetleri var, sportif faaliyetler, sanatsal faaliyetler, seminerler vesaire.
Biz biraz daha hocam biliyorsunuz ekip olarak grupça yani çok aslında sizlerin inek öğrenci diye tabir ettiği <laughs> öğrencilerden olduğumuz için bizim çok fazla öyle çok sosyal aktivitelerde bulunduk, o, o, bu etkileşimlerden yararlandık desem aslında çok yalan olur.
<laughs> Hı.
E, ama bizim de e, Endüstri Mühendisliği Kulübü'nün düzenlemiş olduğu seminerlere katılıp oradan kariyer günlerinden çıkarımlar yaptığımız günlerde oldu. E, özellikle ama ben e, bu sosyal etkileşimlerin stajda ve yani sosyalleşmenin staj ve kulüp içi, yani biz çok fakülteyle iç içe olduğumuz için orada çok geri bildirim alabiliyorduk. Hani onun dışında üniversitenin genel sosyal faaliyetlerinden çok faydalandığımız söylenemez.
Daha çok ders çalışmaya zaman buldunuz.
Evet, biz daha çok aynen o ekiptik, hatırlarsınız.
<laughs>
<laughs>
Peki. Peki bu e, yoğun çalışma arasında, bu öğrencilik, çalışkanlık e, döneminde e, eğlenceli anlar geçirdiniz mi ya da bizimle paylaşmak istediğin bir anın var mı üniversiteden?
Tabii bizim, benim en çok e, hatırladığım hep çok güzel arkadaş ortamlarımız oldu. Çok aile gibiydik. Çok daha çok butik bir e, üniversitede eğitim aldık gibi. E, şimdi dönüp baktığımda görüyorum aslında. O yüzden her bir arkadaşımla çok güzel anılarımız oldu. Her bir öğretmenimiz de, yani o zamanki hocalarımız çok farklıydı. Şu an kadro çok değişmiş gördüğüm kadarıyla. Ama o günlerde çok komik diyaloglar yaşadığımız, e, gerçekten çok eğlendiğimiz günler olmuştu. Hatta hiç unutmuyorum, arkadaşlarımızdan birisi, kar, o zamanlar kartlıklar yeni çıkmıştı. Kartlığını çıkarmaya çalışırken Gönül Hoca onun, onların poker oynadığını, sınıfta kağıt oynadığını düşünüp hepsini sınıftan atmıştı.
Hı hı.
Hepimiz çok şaşırmıştık. Böyle yani güzel anılarımız e, oldu, çok güzel an, yani çok farklı anılarımız oldu.
Hı hı.
Ee, özellikle sınıf dışında çok güzel anılarımız oldu. Biliyorsunuz koridorlarda hep bizim langırt makinelerimiz olurdu. Biz hatta bütün harçlığımızı orada bitirdiğimizi hatırlıyorum.
Hı hı.
Gelmeden önce arkadaşlarıma da sorduğumda hepsinin çok net hatırladığı özellikle langırt masalarımız oldu. Güzel günlerimizi geçirdik biz burada.
Peki. Yeniden üniversite dönemine dönme şansın olsa, e, böyle bir e, imkan verilse sana, e, kesinlikle yine de yapardım. Hani dönsem yine yaparım ya da e, Bu defa geçen sefer yapmamıştım ama bu defa dönme şansım olsa bu defa yaparım diyeceğim bir şey var mı? Ya da yapmazdım diyeceğim bir şey var mı üniversite hayatında?
Tabii ki de var. Yani her in- insan hep bir öncekine bakıp kendini bugün tekrardan değerlendirmeli.
Hı.
Benim için en önemli olan, en önemli şeylerden bir tanesi yurt dışında mutlaka bir dönem okumaktı.
Erasmus imkanından faydalanmak isterdim.
Evet, Erasmus.
Hı.
Kesinlikle Erasmus'u faydalanmak istedim. Onu, onu yapmadığım için çok pişmanım. Çok korkuyordum o zamanlardan. O zamanlarda yani.
Hı.
Belki teknoloji bugünkü gibi olsaydı daha cesaretli olurdum.
Hı.
Dönüp tekrardan Erasmus yapmak isterdim.
Başka bir şey var mı? Bir yapardım, yapardım diyeceğim bir şey var mı?
Ee, Era- Erasmus heh, ya yapmadığım ama yapardım diyeceğim mi?
O da olabilir veya yaptığın veya kesinlikle yine yapardım yani bana.
Ha, kesinlikle mesela bitirme projemizi bölüm o zamanki bölüm başkanımız Füsun Hoca ile yapmıştık ve çok zor bir proje seçmiştik.
Hı.
Hem sizler de hatırlarsınız, o zamanlar bize çok yardım etmiştiniz.
Hı.
Hani düşünüyorum, o zaman herkes baktığında yüksek lisans tezi gibi e, lanse ederlerdi tezimizi. Bir daha onu yapmaya, yani o kadar zor bir taşınandı çünkü çok stresli olduğumuzu, çok ağladığımı, ilk defa iş hayatında bu kadar çetin şeylerle karşılaştığımız ilk dönemdi. Belki onu yapmayabilirdim, çok emin değilim.
Ama bir yandan da faydalı olmadı mı?
Tabii ki de, tabii ki.
<laughs> Değil mi?
O kesinlikle çok faydalı.
Ben de şey diye e, söyleyeceksin diye düşünmüştüm hani zor bir proje seçmiştik yine zor bir proje seçerdim.
Ya mesela şey için aynı şeyi söyleyebilirim. Biz o dönemlerde ilk defa Doğuş Üniversitesi'nin Endüstri Mühendisliği bölümünden e, arkadaşlar olarak e, üniversiteler arası bitirme tezi yarışmasına katılmıştık. Ve Füsun Hoca bizi çok desteklemişti. Lütfen çocuklar gidin. Hatta birkaç tane ile gitmiştik. Oralardan hiçbir şekilde derece alamadık bu arada ama döndüğümüzde Füsun Hoca bizim o hevesimizin sonuçsuz kalmasına çok üzülmüştü. Ve o dönemde ilk defa biz üniversiteler, ya kendi bölümümüzün arasında bitirme te- tezleri arasında bir yarışma düzenledi. Orada birinci olduk. Mesela bu benim tekrar tekrar dönüp yapmak isteyeceğim en önemli anılarımdan bir tanesi.
Motive, motive edici bir unsur oldu tabii.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sizden sonra da biz o yarışmaları devam ettirdik. Ta ki pandemi dönemine kadar inşallah bundan sonra tekrar <laughs> yüz yüze eğitime geçtik.
İnşallah.
Tekrar başlatabiliriz o yarışmaları.
İnşallah.
Ee, peki şimdi biraz e, sektörüne dönelim. E, lojistik ağırlıklı bir çalışma hayatım var.
Evet.
E, sağlık sektöründe deneyimlemişliğim var. E, şimdi bu genel olarak tecrübelerini düşünerek ve çalıştığın sektörleri düşünerek soruyorum bunu. E, şu anda endüstri mühendisi olarak mezun olmak üzere olan ya da endüstri mühendisliğini tercih etmek üzere olan adaylara neler söylemek istersin?
Eee, bir kere bu stajları gerçekten çok ciddiye alsınlar. Bence o stajlar gerçekten kariyer, kariyerde nerede durmak istediğinizi çok güzel size perspektif sunuyor. Eee, bu çok önemli bir nokta bence stajlarda çünkü hem farklı sektörleri hem de farklı şirketleri görme şansınız var.
Hı hı.
Eee, onun dışında hiçbir zaman vazgeçmesinler. Mutlaka endüstri, yani ben bu dersi neden alıyorum ki? İleride nerede gerek olacak? Sorunsalına hiçbir zaman düşmesinler. Çünkü her dersin mutlaka iş hayatında bir yerde karşılaştırmasıyla karşılaşabiliyorsunuz. Eee, orada mutlaka bir yerde kullanıyorsunuz ve o kullandığınız nokta sizi bambaşka bir yere getiriyor. Bunu da hiçbir zaman unutmamalarını temenni ederim. Eee, ve endüstri mühendisliği biraz daha diğer mühendisliklerden farklı olduğu için bunu aslında bilerek ve isteyerek geliyor olmaları gerekiyor bu bölüme. Bunu da unutmamalarını isterim.
Tamam.
Ee, peki şimdi birçok şey yaşadık özellikle son birkaç yılda. Hayatımız çok değişti. Yeni normal denen bir şey var hayatımızda.
Evet. Aynen.
Ee, her ne kadar e, tekrar hani yavaş yavaş pandemi geçse de tekrar normal hayata dönmeye başlasak da artık yerleşen bazı şeyler var. Mesela uzaktan çalışmak gibi, uzaktan çalışmada kullanılan teknolojiler, platformlar gibi. E, işte Zoom'du, Teams'ti vesaire bir sürü şey girdi hayatımıza.
Evet.
Bunlar sadece küçük bir kısmı tabii. Gö- şey buzdağının görünen kısmı. İş hayatında çok daha fazla yansıması oldu bu, bu tarz şeylerin. Ee, şimdi bu, bu bütün bu değişimleri de düşünerek, bu değişimler karşısında öğrencilerin ayakta kalabilmesi için e, neler öneriyorsun onlara? Hangi taraflarını geliştirmeleri lazım? Hangi yönlerini güçlendirmeleri lazım?
Bizim bu pandemi döneminde aslında gerçekten çok zor, benim özellikle satış ve pazarlama olduğu için ciddi anlamda zorlandık. Çünkü hâlihazırda iletişim üzerine, eee, kurulu olan bir denklemi bir anda belki de hiç tanımadığınız insanlarla mailleşme üzerinden, hatta zaman zaman sosyal online, eee, görüntülü görüşme yaparak toplantılar yaptığımız günlere döndük.
Hı hı.
Ben çok ciddi challenge'lar yaşadığımı söyleyebilirim. Ama şunu görüyorum ki biz, eee, ofiste çalışırken hep şey derdik ya, hani, bir acaba hafta içi kahvaltı yapmak nasıl bir şeydir? Acaba, eee, yani, hani, böyle hiç, eee, online yüz yani kişiyi görmeden toplantı al mesela hep insanlar çok yoğun olurdu benim ilk sektöre başladığım günlerde. Ama mesela artık herkes online olduğu için aslında daha flexible olma.
Tabii görüşelim. Ne de olsa.
Ha, evet, aynen. Ona döndüğü zamanlar oldu ama bir taraftan da dezavantajı çok oldu. Mesela benim için ev yaşam, iş dengesi çok bozuldu.
Hı hı.
Çünkü bir anda her an herkes arayabilir duruma geldi.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla özellikle yurt dışında aramızda iki iki saatlik fark beni inanılmaz derecede negatif yönde etkiledi. A Tabii mesai kavramı ortadan kalktı.
Mesai kavramı ortadan kalkıyor değil mi?
Ya, bunu aslında en bence burada en kârlı taraf işveren tarafı oldu. Öğrenciler açısından da söylemek gerekirse bazı dersler var ki, hani, zorunlu almak zorundasınız. Hani, belki de size hiç de bir katma değeri olmuyor. Şimdi baktığınızda onlar da online sınav yaptılar.
Hı
Hani, biz hiç hayatımızda onla yani ben hiç bilmiyorum dört beş tane öğretmenin olmadığı, gözetmenin olmadığı sınav bile hatırlamıyorum. Dolayısıyla onlar da bunu aslında avantaja çevirebilirler.
hı.
Eee, çalınabilecek kapıların çoğu aslında online'la çok daha rahat çalınabilir oldu. E, de dezavantajı dediğim gibi, yani ev iş yaşam dengesi çok bozuldu. Biz sürekli online telefonla görüşebiliyor olduk. En güzel taraflarından birisi de, eee, müşterilerimizin ve iş o iş ortaklarımızın, iş çalışı çalış birlikte çalıştığımız mesai arkadaşlarımızın aslında sabır ve duyarlılığı artmış oldu. Çünkü ben çoğu arkadaşımın köpek sesiyle beraber toplantı yaptığımızı, işte, benim oğlumun yandan "Anne, anne" sürekli <chuckles> söylendiği bir şekilde karşı müşterimle konuşmaya çalıştığım günler çok oldu.
Hı.
Herkesin duyarlılığı aslında bir tık daha artmış oldu.
Evet, daha hoşgörülü oldular değil mi insanlar mecburen?
Evet, daha hoşgörülü oldu kesinlikle.
Ama bir yandan da ben aslında birazcık da şunu sormak istemiştim ben size. Teknolojik anlamda hangi yönlerini geliştirmeleri lazım bu yeni döneme ayak uydurabilmek için?
Eee, yeni Ya, yeni nesil bizden ama çok daha hı hızlı adam onlar çok teknolojik olduğu için aslında ben biz onların çok bir şey yapmasına gerek görmüyorum ama ben şöyle söyleyeyim hocam, biz Zoom üzerinden yoga bile yaptık.
Ne- neleri kullanıyorsunuz mesela en çok sektörde? <clears throat> Zaten adapte oluyorlar. <laughs>
Yani, hani, hiç aklınıza gelmeyecek, "Ya, yok olur mu öyle şey, grupça ders bile olmaz."
Hmm.
dediğiniz sportif faaliyetler bile aslında online'a dönebildi. Ben o dönemde ta daha ilk pandeminin Başlarında bir eğit birkaç tane eğitim grubuna bile dahil olduğumu hatırlıyorum. Bu arada biz zaten şirket olarak Microsoft Office kullandığımız için Teams üzerinden her şeyi organize ediyoruz ama ben Zoom'da kullanabiliyorum. Yani bu arada her şey artık WhatsApp'a döndü.
Evet.
Müşteri bile talebini e-mail'le geçmek yerine artık WhatsApp'tan geçiyor. O yüzden artık yani gerçekten yeni neslin e, daha en büyük avantajı olduğu konu bence teknolojiyle çok yakın olmaları gerekiyor.
Evet, çünkü teknoloji sürekli değişiyor ve değişime ayak uydurmak zorundalar.
Evet, kesinlikle.
Ee, şimdi şu anda hala endüstri mühendisliği okumakta olan öğrencilerimiz var burada. Alt sınıflarda da var. E, mezun olmak üzere olanlar da var. Hatta şu anda bu yaz tercihte bulunacak olanlar var. Belki onlar da izleyecekler bu videoyu. Ee, genel olarak sektörle ilgili olabilir, olmayabilir. Kendi tecrübelerini düşünerek, e, yani onlara söylemek istediğim bir şeyler var mı? Yani örnek olarak söylüyorum, e, bizim geçen sene yaptığımız söyleşilerdeki, geçen sene de bir on beş on altı tane buna benzer söyleşi yapmıştık ama pandemi olduğu için online olarak gerçekleştirmiştik. Onları sonunda <laughs> yüz yüze söyleşilere dönebildik.
Ona, ona bile şaşırıyorum. Ona bile şaşırıyorum.
Yaşasın. <laughs> Ee, mesela şeyler çok ön plana çıkmıştı. Mesela veri analitiğinin çok ön plana çıktığından bahsetmişlerdi.
Kesinlikle.
Bu taraflarını geliştirmeleri çok önerilmişti. Senin buna benzer, e, öğrencilere, yaz, e, tercihte bulunacak adaylara vesaire başka söylemek istediğin ek bir şeyler var mı?
Eee, bence, eee, kesinlikle analiz çok önemli. Bu arada benim en büyük, eee, artılarımdan bir tanesi, eee, endüstri mühendisliğinde en çok kullandığım şeylerden bir, bir tanesi, eee, veriyi analiz etmek. Çünkü ne, ne ol, bugün neredeydiniz ve ileride ne olmak istiyorsunuz o geçmişe bakarak her zaman, eee, yön verdiğiniz için bugünü analiz edebiliyor olmak ve geçmişi analiz ediyor, edebiliyor olmak çok önemli. O yüzden ben aslında üniversiteye tekrar hatta dönüyor olsaydım mutlaka Excel üzerine çok Excel ve sunum üzerine, yani Microsoft Office'in aslında bütün alt maddeler üzerine çok ciddi çalışmalar yapmış olmak isterdim. Belki bilgisayar programı.
Bunu bölüyorum ama bunu öğrencilerimize anlatır mıyız?
Tabii. Tabii.
Excel çok önemli değil mi?
Çok. Yani ve makro Kesin, kesinlikle hocam.
Bir çalışma hayatında Excel ne kadar önemli? Bir anlatsana bize.
Yani ben e, ekibi de bu arada o şekilde kontrol ediyorum.
<laughs>
Yani tabii ki şirketimizin almış olduğu sistemler var. Evet. Bunlar ciddi yazılımlar. Oradaki bütün raporlamalardan zaten her şeyi tek tuşla alabiliyoruz.
Hı hı.
Ama ben hala bugün ekibin e, nerede ne yaptığını, hangi saatte nerede olacağını bile aslında o denklemler üzerinden kontrol ediyorum.
Hı hı.
O yüzden bir düşeyar aslında hayatınızı çok bambaşka bir yere getirebilir ve iş hayatında da size wow falan, aa, o, o nasıl oldu ya efektini bile getirebilir.
<laughs>
O yüzden ben biraz da evet bir düşeyara, gerçekten bir düşeyarayla bunlar olabilir.
Sadece bir düşey ara formülüyle, evet.
O yüzden ben yani kesinlikle Excel'e çok ağırlık vermelerini tavsiye ediyorum.
Gerçekten çok önemli. Biz de çok söylüyoruz öğrencilerimize.
Bakalım, bakalım onların dönüşleri nasıl olacak.
<laughs> Excel çok önemli. Ee, şimdi bir de böyle daha da kısa sorulardan oluşan böyle tek tek soru cevap şeklinde bir kısmımız var şimdi.
Tabii.
İstersen onu yapalım. Ee, en sevdiğin ders?
Yöneylem araştırması.
Neden?
Çünkü Füsun Hoca. <laughs> Ya evet kesinlikle.
<laughs> Hocamızdan kaynaklı.
Çünkü o tam böyle hem analitik hem biraz sosyal zekayı da barındırıyor.
<laughs>
Ben daha çok o dersleri severdim zaten. Tam olarak evet aynen tam olarak benim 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 karakterime çok uygundu o ders.
Modelleme hoşuna gidiyordu herhalde. Matematiksel modelleme. Peki. En zorlandığın ders?
AutoCAD.
Teknik çizim.
Yani gerçekten asla ve asla. Yani zaten D artı ile geçtiğim tek dersim yani dört yıl boyunca tek zorlandığım ders ve yapamadım yani olmadı. Zaten dört D artı bile benim için mucize, öyle söyleyeyim. Nasıl aldım onu bile bilmiyorum.
Ama en azından belki bir teknik çizime bakış açını değiştirmiş olabilir. Yönetici olarak o da mı olmadı?
Hayır, asla de asla değiştirmedi. <laughs> Asla değiştirmedi, yok.
<laughs> Peki. Üniversite hayatından en çok özlediğin şey ne?
Arkadaşlarım gerçekten çok yani en güzel zamanlarım herhalde onlarla beraber geç hem ders anında hem dersten sonra geçirdiğimiz anlar.
Sonra çok fazla vakit geçirmeye fırsat bulamıyorsunuz değil mi?
Kesinlikle şu an hepimiz başka şehirlerdeyiz ve herkesin mesaisi çok yoğun. Çoluk, çocuk, herkes inanılmaz bambaşka noktalara savrulmuş durumda. O yüzden en çok özlediğim anlar onlar diyebilirim.
Öğrenciliğe devam edenlere söyleyelim yani. <laughs> Kıymetini bilsinler.
Evet, kıymetini kesin.
Kıymetini bilsinler.
<laughs> Kesinlikle kıymetini bilsinler.
Peki, e, müfredatı değiştirmek e, elinde olsaydı ne eklerdin, ne çıkartırdın müfredattan?
Bizim e, dönemimizde tedarik zinciri ve tesis planlama vardı aslında. E, ama ben ha, süper.
Hala var o dersler.
Ama ben biraz yani özellikle lojistik sektörün içerisine girdikten sonra endüstri mühendisliği gerçekten çok girift bir e, alan.
<laughs>
Dolayısıyla bizim bölümde bununla ilgili çok fazla ders olduğunu düşünmüyorum. Yani öğrenciyi bu anlamda gözünü açabilecek, evet aslında ben bunu buldum diyebileceği noktalar yok. Ben birkaç tane bununla ilgili mutlaka ders eklemek isterdim.
Mesela var mı kafanda böyle bir ders?
Tabii mesela Incoterms, Incoterms olabilir.
Tasarlasan nasıl bir ders tasarladın?
Incoterms'leri çok e, kullanıyoruz biz sektörde ve mutlaka taşımacılık modellerinin detaylandırıldığı, e, deniz, hava, kara nedir?
Hı hı.
Bunlar ya gümrükmüş, gümrükle ilgili birkaç tane bilgilendirmenin olabileceği.
Hı hı.
Çünkü direkt e, ithalat ihracat süreçlerine etki eden aslında endüstri mühendisliğinin gerçekten optimizasyonla bambaşka yerlere gelebilecek bir sektör. Ben burada bir tık tedarik zinciri okey, depolama kısmıyla ilgili belki evet ders seviyemiz de yeterli olabilir ama diğer modüllerde bir tık daha e, dersler eklenebileceğini düşünüyorum.
Tabii burada şunu söyleyelim. Biz lojistik, e, lojistiğe çok önem veren bir bölümüz zaten. E, lisans düzeyinde yok ama lisans üstü düzeyde lojistik ve tedarik zinciri programımız var.
Var mı? <laughs> Tamam. Tamam, yüksek lisans yapmam gerekiyor şeyini aldım şu an.
Lojistik ve tedarik zinciri programımız var. Onu da kısaca şöyle not olarak düşeyim.
Mesaj aldım hocam ben.
E, orada zaten o derslerin hepsi çok daha e, ileri seviyede karmaşık olarak var.
Öyle mi?
Neyse, onu geçelim. <laughs> E, neden endüstri mühendisliğini tercih etmiştin?
Peki.
Bu tercihinden şu anda mesela geriye baktığın zaman mutlu musun, memnun musun?
Tabii ki de. Çok mutluyum. Yani çok doğru bölümde ve ben çok doğru bir üniversitede mezun olduğumu düşünüyorum. Eee, gerçekten inanılmaz bir eğitim kadrosu vardı o günlerde. Eminim hala öyledir. Biz gerçekten çok mutlu e, mezun olduğumuzu düşünüyorum. He- e, benim bu arada ilk, çok özür dilerim, e, üniversiteye hazırlanırkenki süreçte birçok bölümle ilgili araştırma yapmıştım. Ama e, çok fazla diğerleri daha teknik, diğer mühendislik bölümleri özellikle hani diyoruz ya daha kadına özgü değil. Hani hep böyle bir yaklaşım vardır. Benim için de öyleydi. Daha sahada, daha fabrika ortamlarında ama endüstri mühendisliği bir tık daha hem sosyal zekayı barındıran hem de mühendislik fonksiyonlarını içinde tutan bir bölümdü. Ve en büyük avantajı da bölümün içerisine girdikten sonra kendi sektörünüzü kendinizin seçebiliyor olmasıydı.
Hı.
Ben bu yüzden aslında seçmiştim bölümümü ve çok mutluyum, hiç pişman değilim.
Peki şimdi kadrodan bahsettin. Kadro demişken e, tabii e, bazı hocalarımız ayrıldı, başka e, Üniversitede geçen hocalarımız oldu, emekli olan hocalarımız oldu ve e, kaybettiğimiz Gönül hocamız var.
Öyleymiş. Aynen. Evet, çok üzüldüm. Aynen.
Onu buradan rahmetle yad edelim.
Kesinlikle başımız sağ olsun hocam.
Gönül Yenersoy Profesör, kurucu bölüm başkanımız aynı zamanda.
Evet.
Onu da buradan e, yad etmiş olalım.
Kesinlikle.
E, ama onun dışında yaklaşık senin zamanındaki kadronun yarısı hala çalışmaya devam ediyor.
Duruyor. Tabii bizim zamanımızda sizler asistandınız.
<laughs> Başta ben olmak üzere.
Şimdi hani bölüm başkanıyla karşı karşıyayım.
Evet.
Gerçekten gurur verici. Hani bizim kariyer gelişimimiz kadar sizlerin de kariyer gelişimini.
İleride akademik kariyer yapı- yapıp arkamızdan gelmenizi bekliyoruz.
<laughs> İnşallah.
En azından bazılarınızın.
İnşallah diyelim ama benim için çok zor hocam.
<laughs> İnşallah. Peki, sen bölüme bir soru sormak istesen bu soru ne olurdu? Yani mezun olarak bölüme bir soru sormak istiyorsun. Ne sorardın?
Yani sorum şu olurdu herhalde. Çünkü bizim o dönemlerde biz çok daha yeniydik aslında Doğuş Üniversitesi olarak e, Endüstri Mühendisliği bölümü açısından.
Hı hı.
Hani o günlerde çok fazla biz mezunlar hani klasik pilav günü mantığı vardır ya. Bizim zamanımızda çok yoktu gibi hatırlıyorum ben sanki. Bizden sonra böyle bir aktiviteleriniz oldu mu aslında, mezunlar bir araya geliyor mu? Çok merak ediyorum.
Ya mezunlar günümüz vardı. Gene yine pandemiyle e, kesintiye uğrayan bir durum oldu.
Pandemi.
Son üç senedir yapamadık açıkçası. Ama bundan sonra tekrar e, başlatmayı planlıyor üniversite. Tabii mezunlar günü dediğimiz zaman sadece endüstri mühendisliği değil, bütün üniversitenin mezunlarını kapsayan bir organizasyon. Ama onun dışında biz mezunlarımızla bölüm bazında görüşmeye devam ediyoruz zaten. Mesela bu da bir <laughs> etkinlik olarak düşünebilirsin.
<laughs> Kesin mezunlar sonrası.
Bu tarz etkinliklerimiz e, inşallah devam edecek, umuyorum ki.
İnşallah.
Dolayısıyla e, yani tekrar eski yani üç yüz dört yüz tane mezunumuzun bir araya geldiği etkinliklerimize geri dön- döneriz diye umut ediyorum.
İnşallah.
E, maalesef pandeminin hayatımızda çok şey değiştirdi. Değiştirdiği şeylerden bir tanesi de bu. Neyse. E, çok pandemi <laughs> konuştuk bu sohbette.
Evet, aynen.
Artık onu bir kenara bırakalım.
Unut, unutalım artık, olmamış gibi düşünelim.
Unutalım. E, ben çok teşekkür ediyorum sana e, geldiğin için ve bu söyleşiye katıldığın için. E, umarım ilerleyen senelerde başka etkinliklerde e, yine bir arada oluruz ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Hep birlikteyiz zaten biliyorsun.
Evet, aynen.
E, mezuniyetten sonra da hiç bağlantımız kopmadı. Mezunlarımızla her zaman e, bağlantı içerisinde olmaya çalışıyoruz. Çok teşekkürler Esra.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Peki, senin son söylemek istediğin bir şey var mı bu arada?
Eee, ben de işte bahsettiğim gibi hani biz e, genelde kendi küçük arkadaş gruplarımızda her zaman kimin neye ihtiyacı varsa yardımcı oluyoruz. Ama a- arkadan gelen dediğiniz gibi ne zaman kim ne sormak isterse, biliyorsunuz artık hepimiz LinkedIn'deyiz. İşte bu da değişen e, yüzyılın getirdiği getirilerden bir tanesi.
Evet. LinkedIn çok önemli. <laughs>
Kesinlikle LinkedIn'den her zaman bana ulaşabilirler. Ne sormak isterlerse elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.